Minecraft'ta yapabileceğiniz en basit farmları göstereyim. İsterseniz buna ağaç farmıyla başlayalım. Ağaç farmı için gereken her şey bu chest'te var. Malzemeler gördüğünüz gibi bunlardır. Hemen envanterime doluşturayım bunları. Hiçbir şekilde diyeyim. Ve başlayalım. Öncelikle yapmamız gereken buraya gelip dispenser'ı koyduktan sonra sistemlere bu şekilde buraya bakacak şekilde peşine bir şöyle koymak olacak. Buradan yaratıcının aklına gelip şöyle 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 koyacaksınız. Ha, bu araya farklı blok koyabilirsiniz. Mesela böyle koyup böyle koyabilirsiniz. Geleceksiniz. Böyle koyacaksınız. Ve sistem tam olarak şu an şu şekilde gözükecektir. Şu ok şu tarafa, şu ok şu tarafa bakacak şekilde. Sonrasında yapmanız gereken çok basit. Buraya geleceksiniz. Koyacaksınız ve bunu aktifleştireceksiniz. Böyle kırmızı yanıp sönmeye başlayacak. Olması gereken buraya gelip buraya lever'ı koyup açtığınız anda duracaktır. Açtığınız anda böyle başlayacaktır. Farmın aç kapa tuşu bu oluyor yani anlayacağınız. Sonra yapmanız gereken buraya bunu böyle koyup ardından chest'imizi hemen chest'i alıp bu şekilde chest'i buraya koyacaksınız. Bu sizin kemik tozu koymanız gereken olacak. Böyle kafanıza göre doldurabilirsiniz artık ne kadar koymak istiyorsanız. Sonrasında gelip şu şekilde şuraya bakarak böyle koyacaksınız. Bunu da böyle koyacaksınız. Şu şekilde kullan. Birisini geleceksiniz buraya koyacaksınız. Böyle koyacaksınız. Böyle koyacaksınız. Buraya bunu koyacaksınız. Buraya bunu koyup buraya koyacaksınız. Buraya koyup bunu da buraya koyacaksınız. Toplamda 4 tane torcunuzu buraya harcamış olmanız lazım zaten. İşlemin sonucunda yani. İki tane kırpma fazla kırpma. Bir tane kırıp hatta sizin için survival'a geçeyim. Açıyorsunuz. Buradan zaten çıkmaya başladı. Koyduğum anda büyüyebilirse. Şuraya vefasız ağaç diye geçiyor. Kırdım, başka bir ağaç koydum. Evet, büyüdü. Ve gitti. Siz de buraya.